He, şuraya bakayım. Çık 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 çık. Tamam. İlk önce ses. Oh. Şurayı kapat. Buraya bak. Kaç. Ay sana bakayım. <laughs> Ay sana. Oyuncak koymuş. Aç şunu gitsin. He. Buraya baktık, hiçbir şey yok. Acaba nerede yer? Bilmem ki. Şuraya bakak. Bakayım şimdi ne varmış. Çok korkuyorum. Bayancız. Sus. Artık evi yaktım. İşte bu. Yaşasın. Yaşasın. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.